Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El kavlu fi haddil veci tulen ve ardan. Bu söz neyin hakkındadır konuşmamız? Yüzün hududu, sınırı hakkında, uzunluk ve genişlik, enine ve uzunlamasına, uzunlaması cihetiyle. El vechu ve hadduhu tulen, hadduhu tulen ma beyne menabiti şa'ri ra'si ve tahte muntaha nihyeyi. Uzunluk bakımından onun haddi ma beyne menabiti şa'ri ra'si, başının söyle saçlarının menbet yani yeşerdiği yerle, başının saçının yeşerdiği yerle, yani normalde devamlı yani genelde saçları nerede yeşeriyor orayla ve tahte muntahal lahyeyhi, iki çene kemiğin arasında, alt muntaha lahyeyi, iki çene kemiğinin mesela birleştiği yer muntaha lahyeyi, iki çene kemiğinin mesela
Birleşti. Birleştiği.
muntaha yani ikisinin birleştiği, ikisinin sonuçlandığı yerin altı. Ve huma lahyeyhi, yani iki çene kemiğin altı. Ve huma lahyey bi fethillam el meşhur, lihyeyi değil, lahyeyi el azmani lezani, o iki kemik ki tembutu aleyhimal esnanu sufla, tembutu yeşeriyor aleyhim onların üzerine el esnanu sufla alt dişler.
Bele.
Ve erden enine yüzün haddi enlemesine ma beyne uznehi iki kulağı arasındadır. Niye bu mesela yüz uzunlamasına böyledir, enlemesine böyledir? لِأَنَّ الْوَجْهَ, vece ne demek? Ma o şey ki teka'u bihil muvacehetu. Onunla muvacehet oluyor. Muvacehe yani yönelmek.
Yönelmek. Böyle yönelmek.
Birisine yönelmek oluyor. Ve hiye muvacehe teka'u bizalike. Muvacehe yönelmek bununla oluyor. Yani o bahsettiğimiz uzunlamasına nereden neredir? Enlemesine nereden neresi? Muvacehe onunla oluyor. Vece muvaceheden gel. Muvacehe birisine yönlenip mesela yönünü vermek. Ve hiye muvacehe teka'u bizalike bununla olur. Yani yüzün mesela saçının yeşerdiği yerle çenesinin altına kadar bir de iki kulak arası.
Bele.
Muvacehe bununla olur.
Onlarla olur. Bele.
Ve harece bi zahirin dedi, zahiri vecih dedi. Gaslu zahiri kul vecih. Zahir deyince dahil enfi, burnun içi, vel femi ağzın içi, vel ayni göz içi, fe innehu la yecibu gaslu zalike kata. Bunları yıkamak vacip değildir. Ve in infetaha, o söyle burunla söyle göz bir kati
Göz. Evet.
ve in infetaha burunla göz ya açılsalar nasıl açılsalar? Yani bir kat'i cüfnin, cüfn o mesela göz kapağı kesilmesiyle, ev şefetin veya dudak kesilmesiyle, ve in fetaha o mesela ağızla göz, ağızla göz, bir kat'i cüfnin ev şefetin, cüfn işte o mesela göz kapağı kesilmesiyle, ev şefetin dudak kesilmesiyle bunların mesela içini yıkamak vacip değildir. لِأَنَّ ذَٰلِكَ فِي حُكْمِ الْبَاطِنِ. O artık içeri giriyor. İç hükümdedir. Yani dudağı yıkanır da dudak kesilirse de dudak yıkanır ama dudağın içi yani ağız yıkanmaz.
Yıkanır.
Yani yüze girmez yani ha. وَلَا يُشْكَلُ ذَٰلِكَ بِمَا لَوْ سُلِخَ جَلْدَةُ الْوَجْهِ فَاِنَّهُ يَجِبُ غَسُّ مَا زَهَرَ مِنْهُ. Ha, peki birisi dese ya yüzü, mesela yüzün derisi sıyrılırsa, yüzün derisi mesela üzerinden soyulursa, o yüzün derisinin altını yıkamak lazım. Sen burada diyorsun ağız açılırsa, göz açılırsa yıkanmaz. Yani bu müşkül oluyor. Bununla da söyle iltibas oluyor. Yok, bununla iltibas olmaz. وَلَا يُشْكَلُ ذَٰلِكَ بِمَا لَوْ سُلِخَ جَلْدَةُ الْوَجْهِ. Yüzün derisi serh edildiği zaman, yani sıyrıldığı zaman,
Soyulur. Soyulduğunda. Soyulursa. Yüzüldüğünde yani soyulduğunda.
Soyulduğu zaman فَاِنَّهُ يَجِبُ غَسْلُ مَا زَهَرَ مِنْهُ. Burada yüzün derisi soyulduğu zaman, söyle yüzün derisi üzerinden sıyrıldığı zaman o geri kalan, o zahir olanı yıkamak lazım. Ha. Ama burada öyle değil. Niye? Yani burada birbirine müşkül olmuyor. Yani bu sorun olmuyor. لِأَنَّ هَذَا bu yüzünden zahir olan, yani deri çıktıktan sonra o zahir olan min mahalli ma yecibu gaslu, yıkanması gereken yerin mahallidir, yani yeridir.
Evet.
Kana bedel aslında yüz yıkanacak. Yüzün derisi soyulduğu zaman o altı da o zahir olan o yüzün yeridir, mahallidir. Onun bedelidir. Bihilaf mazukire, mazukire işte mesela dudağı kesildiği zaman ağzı görünüyorsa, ondan sonra göz kapağı kesildiği zaman gözü görünüyorsa öyle değil. Fe leyse bedel an şeyin. Bir şeyin bedeli değil.
Yani he? Şimdi ağzın içi neyin bedelidir? Ağzın içi yani ağız neyin bedelidir? Yani şu yüzün derisi gittiği zaman o geri altta zahir olan mesela yüzün eti onun bedelidir.
Yer onun yerine bedelidir.
Ama burada bedel değildir yani ha.
Bəli. Bəli.
Yani evet. O ayrıdır, o ayrıdır yani ha. Ma'anu yumkinu gaslu kable izaleti ma zukire. Fela yecibu gaslu baza izaleti o zaman bak bir de ma yani bir de böyle de deriz. Ma'anu yumkinu gaslu kable izaleti ma zukire. Şimdi o söyle dudak illa bak şimdi dudak daha diyor kestikten sonra içi görünen söyle yani ağzın içi vacip değil. Şimdi dudak kesilmese de ağzın içi yıkanabilir.
Bəli.
Göz kapağı kesilmese de gözün içi yıkanabilir.
Yıkanabilir.
Bak kesilmese de izale olmasa da yıkanabilir.
Bəli. Bəli.
O zaman yıkamayı vacip etmemişler.
Bəli. Bəli.
Şimdi izale olduktan sonra yine de vacip değildir.
Bəli.
O göz kapağı var iken gözün içi yıkanabilirdi.
Bilir.
Kimse o demiyor gözün içi yıkansın.
Bəli. Ağzın içi yıkanabilirdi.
Ağzın içi yıkanabilirdi. Kimse demiyor ağız. O dudak izale edildikten sonra, göz kapağı izale edildikten sonra da la yecibu gaslu ba'de izaleti ve zahir.
Yani sonra da
Yani bu da bir ikinci cevaptır yani ha. Yumkinu gaslu mesela o ağzın içini, gözün içini kable izalet mazukire. Enese fela yecibu gaslu ba'de izaleti. Ve la yusannu gaslu dahil ayni. Ha, gözün içini yıkamak sünnet de değil. Bak sünnet de değil yani ha.
bəli.
Velakin yecibu gaslu zalike gözün içini yıkama vacip oluyor. Yani yüzünü yıkadığın zaman gözün içi sünnet değil. Ama lakin yecibu gaslu zalike gözün içini yıkamak vaciptir intenecese necis girdiği zaman. Gözün içine necis girdiği zaman gözün içini yıkamak vaciptir. Vel farku niye hadeste gözün içi yıkanmaz, neciste yıkanır? Gılazun necaseti. Ah, necaset ağırdır.
Bəli.
Ah, bidelili enneha çünkü o necaset la tuzalu ani şehidi izâ kanet min gayri demiş şehadeti. Tuzalu ani şehadeti. La tuzalu değil ya.
Oğlum burada la yok Seyda.
La yok ya.
La yok. Bəli.
Ve necaset galizdir. Niye? Bir delil enneha tuzalu.
Necaset zail edilen şehidi. İzâ kânet min gayri demiş. Bak şehit, halbuki şehit yıkanmaz.
Bəli.
Ama eğer necaset normal yıkanmaz. Ama eğer necaset varsa o izale edilir.
Bəli.
Tabii o kanın dışında, kanın dışında. Demek ki necasetin hali ağırdır, galizdir. Onun için necaset izale edilir. Ama makul ayni, makul ayn. Makul, yani gözün mesela burun tarafı bak, gözün burun tarafındaki o göz, o çukur var ya, feyughselu, o yıkanır. Yani abdest al, yüz yıkanıyor, o da yıkanır. Özellikle oraya mesela insan elini sürmesi lazım. Bir hilafi, bila hilafin ha. Makul ayni feyughselu bila hilafin. Mak gözün burun tarafındaki o çukur. Fe in kana aleyhi, o makın üzerine ma yemna usulen ma ilel mahall vacib. Onun üzerine bir şey olursa yemna men ediyor usulen ma suyun ulaşması ilel mahall vacib ker rumas. Rumas çapak, göz çapağı gibi. Vecebet izaletu ve gaslu ma tahta. Göz çapağı varsa vecebet izaletu, onu gidermek, o göz çapağı özellikle bak ve gaslu altını yıkamak. Yani bazıları hiç buna önem vermiyor. Göz çapağına önem vermiyor. Yani yüzüne suyu atıyor, tamam. O göz çapağı halbuki onu özellikle parmaklarıyla ovalaması lazım ki su ulaşsın.
Bəli.
Tamam. Ve bimenabeti şa'ri rasi kharaca. Hı? Şeyin üzerine atiftir ha. Ma beyne menabeti şa'ri rasi ma'tufu ala kavli bizahir ha. Ve kharaca
Biz zahiri dahil femi dedik. Ve haraca biz zahiri.
Ve kharaca bizahir dahil enfi.
Bəli.
Onun üzerine atıftır ha.
Evet.
Ve bimenabeti şa'ri rasi dedik. Yüzün uzunluğu başın saçının yeşerdiği yerde ne çıktı?
Kılların kılların yer. Bəli.
El esla. Esla çıktı. Esla. Esla kel ve men inhasere şa'ru an nasiyeti. İnhasere kesilmiş. Eşşa'ru saç. Kıl an nasiyeti perçeminden. Fe innehu la yelzemu gasal. Nasiyeti yıkaması lazım değil. Çünkü o baştandır ha.
Dedik menabitu şari ra'si ma beyne menabit şari ra'si. Saçının yeşerdiği yerle o çene altı kemiğin arası.
Çene altı.
Demek saçın yeşerdiği yer o yüz değildir ha.
Evet.
O arası dedik. O kendisi yüz değil.
Bəli.
Saçın yeşerdiği yer ve menabit şari ra'si el esla. Esla o kel. Ve esla ki men hasele şa'ru en nasiyeti. Nasiye o perçeminden, nasiyetinden tüyleri dökülmüş, saçı dökülmüş. Fe innehu la yelzemu gaslu. Nasiyeyi yıkaması vacip değil. Yani yüzünü yıkarken nasiye vacip değil.
Kafanı da yıkamak.
Velev ki söyle saç üzerinden dökülmüşse ha.
Evet.
Ve dehale mevdul gamem. Mevdul gamem o dahil olur. Gamem fe innehu minel veci. O yüzdendir. Niye? Lihusul muvaceheti bi. Yani insan birisine yönelince o hasıl olur. O da o muvacehe onunla da oluyor. Ve mevdul gamem nedir? Ma yenbutu aleyhi şa'ru minel cebheti. Ha. Ma o şey ki yenbutu yeşeriyor aleyhi onun üzerine şa'ru saçlar minel cebheti alın. Ha, alından saç alındır aslında. Orası alın bölgesidir. Üzerine saç yeşermiş. Alın saç alın üzerine yeşermiş ha.
Yaşamış. Bəli.
Vel gamem en yesile şa'ru hatta tadîkal cebhetu. Bak. Yani saç en yesile söyle yesile şa'ru yani o ne söyle o saç ki sahil olmuş yani akmış yani geçmiş ha.
Saçın.
Hatta tadîkal cebhetu. Ya alın daralmış yani ha. Uzun saç değil ha.
Bəli.
Saç aslında normal alın saç alın ayrıdır, baş ayrıdır ama saç alın üzerine gelmiş.
Yeşerme.
Gəlmiş.
Alında yeşermiş.
Yaşamış. Bəli, alında yaşamış.
Alını kapatmış.
Bəli.
Evet.
Ha.
Bəli.
Yesile yani akmış yani ha. Yani orayı söyle kapsamış ha. Hatta tadikal cebe. Ha. Alın daralmış. Vel kafa. Ha. Ense ense. Şimdi en normal ense açık olur. Ha. Ama nasıl oluyor? Ense gerçi bu yüz şeyine dahildir ama gamam denilir ha. Ona da söyle yukal racun agamu ve emra'atun gamma'u ha. Erkeğe agam deniliyor. Yani alnı saçla kapsamış.
Yeşer.
Alnın üzerine saç gelmiş.
Yeşermiş.
Yeşermiş. Ha.
Veya ensesinin üzerine ve emratu gamma vel arab tezumu bihi. Arap bununla eleştiriyor, yani ayıplıyor. Bir insan ne söyle alnı saçlıysa, alnın üzerinde saç yeşermişse onu zem ediyor. Yani diyor bu söyle ve temdahu bin nez'i. Ha. Nez işte o alnın açık olması. Alnın açık olması.
Bele. Alnı açık olanı selam överler.
لأن الغمم çünkü o alnın kapalı olması yedullu alel beladeti geri zekali vel cübni korkaklık vel buhl beladet vel cübni vel buhl beladet geri zekali vel cübni korkak vel buhl cimrilik ve nezu bididdi zalike.
Bele. Vel buhli. Buhli, bele. Bele.
Nez alnın açık olması diddi zalike yani ha.
Alnı açık olan ise
Alnı açık olan böyle şöyle üzerinde kıl olmayan daha zeki oluyor, daha cömert oluyor. Tenbihun muntehel lahyeyn minel veci kema tekarrere. İşte dedik ki bir muntehel lahyeyn minel veci. O da minel veci. İki çene kemiğin birleştiği yer o da vecidir. Dedik ki taht.
bele.
O kemiklerin de yıkanması lazım. Ve amma mevdu tahzifi fe minel ra'si. Hazf izale. O baştandır. Bi ittisali şa'ri bi şa'ri ra'si. Ve ma yenbutu aleyhi şa'rul hafifu beyne ibtida'il uzari ve nez'ati. Summiye bizalike لأن النساء والأشراف يحذفون الشعر عنه ليتسع الوجه. Gel buraya. Sana söyleyeyim. Gel gel gel. Bak. Mevdu tahzif budur ha. Budur. Ha, burada hafif. Ha, bu bir çıkıntı var ya.
Bele.
Ha, burada hafif olan saç telleri oluyor. Hafif olan. Bu değil. Bu yani baştan değil. Burada hafif olan saç telleri hatta bazıları eşraf yani o yani ileri gelenler bir kendi orayı şey yapıyorlar. O saçları alıyorlar. O hafif olan saçları çekiyorlar. Biraz yüz genişlesin diye yani ha.
Bele.
Mevdu tahzif. Ha, burasıdır ha.
Bele.
Beynen ne? Minel lisani şari bi şari rasi. Ha, mevdu tahzif pardon baştır. Yani o kendisi baştır. Niye? Li'tisali şari bi şari rasi ha. O saçı başın saçına muttasıl oluyor. Ve ma yanbetu aleyhi şa'rul hafif beyne ibtida'il uzar ve nez'a. Uzar faul. Bak. Faulun başlamasıyla nez'at bu alnın beyazlığı.
Bele. Bele.
Nez'at bu alın. Ha bu aradır, ha bu aradır.
Bele.
Ha?
Bele.
İbtidal uzar, faul bu.
Tamam. Bele.
Faulun başlangıcıyla nez'at. Nez'at o alnın beyazlığı.
Beyazlar.
O aradaki ha. Arada. Tamam.
Otur ha. Mevdu tahzif minel ra'si. Niye li ittisali şa'ri bi şa'r ra's? Onun telleri başın telleriyle muttasıldır. Ve mevdu tahzif ma yenbutu aleyhi şa'rul hafif. Üzerine hafif saçlar yeşermiş. Beyne ibtidal uzari, uzar o faulün başlangıcıyla ve nez'ati o alnın beyazı arasında. Sümme bizalike tahzif, yani orada bir hazf var. لِأَنَّ النِّسَاءَ وَالْأَشْرَافَ يَحْذِفُونَ الشَّعْرَ عَنْهُ. Oradan mesela o kılları hazfediyorlar, yani izale ediyorlar. لِيَتَّسِعَ الْوَجْهُ, yüz biraz daha genişlesin. Ve dabituhu, aslında bunun bir kuralı var. Nasıl? Kema kâlel imam, İmam Harameyn bu tahzif. En yada'a tarafe haytin ala ra'sil uzni ve tarafe sani ala alil cebheti. Bak. Yada'a indirsin. Tarafel hayti, yani bu bir ipin bir tarafı ala ra'sil uzni, başın ucuna, kulağın üst tarafı, üst ra'sil uzni. Kulağın üst tarafına, o ne söyle, kulağın başlangıcı, bu başlangıcı var ya. Ve tarafı sani, o ipin ikinci tarafı ala alel cebheti, alnın tam üst tarafına. Ve yufradu hadal haytu müstakimen. Tabi bu ip düzgün olacak. Fema nezele minhu, o nasıl ele canibil veci fehuve mevdu tahzif. Tamam. Ma nezele minhu, o ipten inen, ipten söyle, ipin söyle sarkta, ipten sarkan ila canibil veci yüz tarafına fehuve mevdu tahzif. İşte mevdu tahzif orasıdır. Aha. Ha? Sen bir defa gel mevdu tahzif. O gel şöyle. Öyle. Mevdu tahzif burasıdır. Şimdi bir bu fazladan bu bir iptir. Bir tarafı kulağın tam başı. Bu kulağın başı buradaki o söyle.
Bırakma şey yok.
Ha? O kulağın mesela yüksek olan taraf. Bu da bir buraya bak. İp düzgün bir ip çektin. Ha burası.
Bəli.
İşte o ipten dışarı kalan ha.
Bəli.
Düzgün bir ip burada çektin. Bir mesela kulağın başı, bir de alnın üst tarafı. O geri kalan ha işte o burada o çıkıntı.
Bəli.
Mevdu tahzif odur. Tamam mı?
Bəli.
Ya da indirmesi tarafa haytin ipin bir ucunu ala ra'sil uzni, işte o uzun kulağın kökü. Ra'su ve asvaller ya'lu beyadul mestur Kulağın başıyla ve taraf sani ikinci ucuna ala alel cebeti mesela alnın en üst tarafı. Ve yufradu tabi farz edilir hadel haytu müstakimen, yani düzgün bir ip olarak farz edilir. Fema nezere min ondan sarkan ila canibil veci fehuve mevdu tazif.
İlaç
Ve minel ra'si eyda en nez'atan.
Evet.
Nez'atan nedir? O da baştır. Yani yıkanması farz değil. Ve huma beyadani iki beyaddırlar yektenifani kuşatıyorlar en nasiyete perçimi.
Perçin.
Değil mi?
Ve.
Ve huve mukaddemur rasi min a'lel cebini ondan sonra nasiye. Nasiye nedir? He? Nasiye. Nasiye. Muratın haber. Niye hiye demedi? Yani huve dedi. Çünkü haber müzekker olduğu için ve huve dedi yani.
Beresi.
Ve ya aslında nasiye mukaddemun ra'si ha.
Bele.
Başın mesela ön tarafı min a'lel cebin.
Ön taraf.
Cebin mesela alnın üstü.
Tamam.
Alel cebin. Alnın üstü. Alnın üstü. Yani o mesela nasiye tam ortada oluyor. Nasiyetin etrafındaki o beyazlar var ya, o iki taraf beyaz var ya, o mesela nezatandır.
Bele. Beresi.
O da baştandır.
Bele.
Yıkanması farz değildir. Ama yıkarsa tabii daha iyi olur. Bir de ve minel ra'si eyda es-sedgan. Sedgan ve huma fevkal uzneyni muttasilani bil uzareyn. Sedgan iki şakak, şakak. Şakak. Neresidir? İşte diyor iki kulağın üstüdür. Muttasilani yapışıktırlar bil uzareyn favla. Niye onlar baştandır? Li duhulima fi tedvir ra'si. Baş dairesine giriyorlar onlar.
Bele.
Başın dairesine giriyor. Gel buraya. Hı. Şimdi o nezatan buralardır ha. Nezatan burasıdır.
Beresi. Beyazlar.
Nasiyat burasıdır. Evet. Ha, ondan sonra minel rasi eyde en nezatan ve sedgan ve ma fevkal uzneyni muttasilan bil uzareyn. Ha. Kulağın üst tarafı muttasilan bil uzareyn.
Bele.
Uzareyn faul, faul budur. Faul budur. Ha. Ha işte sedgan budur. Şakak, şakak.
Beresi.
Şakak işte. Ha. Ha burasıdır. Ha. Şakak.
Beresi.
İki şakak. Niye? Liduhulun fi tedvir ra'si. Onlar başın dairesine giriyor.
Daire.
Ve yusennu gaslu mevdi'is sel'i. Ha. İşte mevdi'is sel o mesela, alından ne söyle şeyin saçın döküldüğü yer. Alından saçın döküldüğü yer. Alındır. Alın Alın üstü, pardon, alın üstü. Alın zaten yüzdendir.
Bəli.
Alnın üstünde saç dökülüyor ya, sel oluyor. Yani biraz yukarı doğru gidiyor ha.
Bəli.
Saç yukarı. Sel hatta işte o perçimin döküldüğü yer sel oluyor işte ha.
Bəli.
Ve yusenu gaslu mevde sel'i ve tahzifi. Gerçi o tahzif dedik yüzden değil ama sünnettir. Ve nez'ateyni, o iki beyazı ve sedgeyn şikakları ma'al veci. Bunları yıkamak lil hilaf fi vücubiha, ne söyle lil hilaf fi vücubiha fi gasli
Bəli.
fi vücubiha, bunların vacip fi gasli yüzü yıkama ha ma gasli ha.
Ve yusennu gaslu. Bəli.
Yüzü fi mana ma gasli yüzü yıkamakla beraber bunları yıkamakta ihtilaf var. Bazıları demiş bunlar da yıkanması lazım. Hilafi vücubiha bunların fi gasli yüzü yıkamakla beraber. Ha ve yecibu gaslu cüz'i minel ra'si. Ha şimdi başın bir parçasını ve minel halki boğazın ve min tahtil hanaki ne söyle çenenin altı ve minel uzneyni iki kulaktan ve minel vec, tamam o bitti. Yani bunları biraz daireyi geniş, bu vaciptir. Niye? Ma yetevakkafu aleyhil vacib fe vacib. Şimdi daireyi geniş tutmasan o yüzün ne söyle bir kısmı yıkanmış olmayacak yani ha.
Bəli.
Ve minel veci el beyadu lezi beynel uzari vel uzni. Ha. O beyaz ki beynel uzari faulla ve uzni <laughs> kulak arası.
Kulak arası.
Liduhuli fi haddi veci. Bir de ve minel veci ma zara min humreti şefeteyn. Ma zara min humreti şefeteyn. Yani o dudakların kırmızı tarafı o da yüzdür ha.
Bəli.
Yani o da yıkanması lazım ha. Ve minel enfi ma zara minel enfi bicced. Yani burnu kesilmiş ha. O içi değil ha.
Bəli.
O burnundan zahir olan yani o derisinin kesildiği yer ha.
Bəli. Bəli.
O da yıkanması lazım.
Bəli.
Burnun içi değil. Ha, o kesildikten sonra meydana çıkan söyle yer.
Yer.
Ha, o da yıkanması lazım.
Bəli.
Ha. Vel beyadu lezi beynel uzari vel uzni. Gel gel gel. Uzar. Ha burası.
Burası.
Ha bu beyazlık ha.
Bəli.
Ha bu da yüzdür ha.
Bəli. Bəli.
Uzarla uzun arası ha. Uzar bu şeydir ne söyle. Faul.
Faul.
O kulaklı bu beyazlık da yüzdendir yani.
Bəli.
Yıkanması lazım. Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.